Evet arkadaşlar, Felina Futbol'un ilk YouTube içeriği olan Ben Kimim'e hoş geldiniz. Beşiktaş'ta oynadığım sezon sonunda yılın on birine seçildim.
Çok.
Bu ç-, ç-, çok geniş.
Evet.
Devam ediyorum, o yüzden hiç durmuyorum. otuz üç numaralı formayı uğurlu sayım üç olduğu için giyiyorum. dokuz numarayı da giymişliğim var çünkü üçün katı.
Kim bu gerizekalı?
<laughs>
<laughs>
Abi bire, birebir
Doğru söylüyor ama bir saniye. Doğru konuşuyor adam.
Bunu atar.
açık, birebir açıklamayı aldım. Benlik hiçbir şey yok. Elçiye zeval olmaz. Birebir açıklamayı aldım abi.
Ha, son cümle senin yorumun değil.
Yok, hayır.
Futbolcudan çıktı.
Kaç puan bu?
Bu abi
Ya ne yapacağım ona göre mi bileceğim ya? <laughs> Her soru soruyor. <laughs> Yani on puanlıksa bilsen bile söylemeyecek misin?
on beş puan abi.
Evet.
Nedir olay?
on beş puan abi.
on beş puan.
Evet. Var mı basmak?
Şu puanları önceden söyle lütfen.
Puanları şu an götünden atıyor. Bakıyor.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Aynen aynen.
Doğru geçlik yapar diye.
Aynen. Devam ediyorum abi. Ş-, Stuttgart altyapısında futbola başladım.
Evet abi.
Stuttgart.
Tamam. Forvet.
Hazır mıyız?
dokuzdan anladık zaten onu.
Hazırız.
Hazır mıyız? Bitirici tüyo geliyor. Eller hazır olsun. seksen dokuz doksan sezonundan sonra Beşiktaş'ta bir sezonda en çok gol atan ikinci futbolcu oldum.
seksen dokuz doksan sezonundan sonra bir sezonda Beşiktaş'ta en çok gol atan orta saha.
Mario Gomez.
Doğru cevap on beş puan.
Ve artıya geçiyorum.
Abi seksen dokuz doksan deyince tehey.
Şimdi bu soruyu iki tüyoda bileceğinize çok yüksek ihtimalle eminim. O yüzden on puan diyorum ama. Fransa, İngiltere, Çin, Amerika ve Türkiye'de forma giydim.
Amerika. Fransa.
Fransa, İngiltere, Çin, Amerika, Türkiye. Oğuz.
Talisca diyorum.
Daha
Kim?
Talisca İng-, şeyde değil abi. Arabistan.
Amerika'ya gitmedi mi?
Yok.
Fransa. İngiltere.
Eksi on yazalım. Bir rakip elli.
Yazdım. Fransa'da da oynamadı diye biliyorum. Devam edeyim mi?
Bir tane daha alalım.
iki bin on üç yılında Altın Ayak ödülüne layık görüldüm. Hem de Cristiano Ronaldo ve Messi'yi geçerek.
Fra- bir daha say ülkeleri.
<laughs> Fransa, İngiltere, Çin, Amerika ve Türkiye.
Çin, Amerika ve Türkiye.
Şu an Wikipedia açık galiba, ondan okuyor.
Hayır. Fransa, Türkiye, Çin, Amerika. Kim abi bu?
Bu arada sıralama respectively değil.
Tamam.
Var mı başka tüyo?
Var. Var, olmaz olur mu?
Alalım bence.
Yükseliş dönemi İngiltere'de yaşadım.
Müthiş diyor.
Var mı başka tüyo?
<laughs>
Peki.
Söylüyorum.
Futbolcuyum.
Dur dur lütfen söyleme Umur. Umur bana yazar mısın? Bana WhatsApp'tan yazar mısın abi?
Abi böyle bir yarışma şekli yok mu?
Hayır. Hayır.
<laughs>
Şunu bak, bu noktada ben kariyerimi İngiltere'de yaşadım dediği zaman şu iki tane ibneciğin artistik yapacağını bildiğim için dur, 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 dur.
Ya bu adam, bir şey söyleyeceğim. Bu adam tamamen Fenerbahçelilere düşmanlık yapmak için bu yarışma
Dur,
Aynen aynen.
programını hazırlamış.
dur abi. Şu tüyoyu size özel yazdım arkadaşlar.
Heh.
iki bin on üç iki bin on dört dahil olmak üzere toplamda Şampiyonlar Ligi'nde attığım gol sayısı, yani o güne kadarki attığım gol sayısı. <laughs> Umur yanlış bu arada.
Asiktir.
Eksi onu alırız. Eksi onu alırız.
Abi bana puan yazılmadı. Ben bilmiyorum.
Hayır, eksi onu alırız.
Eksi onu yazdım abi.
Yani.
Dur, yanlışlıkla resetleyecektim.
Ee, iki bin on üç iki bin on dört dahil olmak üzere toplamda Şampiyonlar Ligi'nde attığım gol sayısı Fenerbahçe'nin bu turnuvada günümüze kadar attığı gol sayısı kadardır. Tek başına.
Bu kendi açıklaması mı bunun? <laughs> Böyle bir açıklama yapmış değil mi?
Yo, istatistik. İstatistik bu ve ben bunu özellikle aradım buldum. Sırf siz ibnecikler yüzünden.
Abi kim bu ya?
Türkiye'de oynamış.
Ya biri daha geliyor aklıma ama.
Abi ben e, yayını terk etmek istiyorum şu anda.
Kesinlikle Beşiktaş ve Galatasaray'da oynamış. Çünkü Fener'e burada yine laf sokuyor.
İlk tüyoyu ben unuttum bu arada. <laughs>
Türkiye, Fransa.
Türkiye, Çin, Amerika, Fransa, İngiltere.
Fransa.
Tamam, bir son ha.
Drogba
Doğru!
Amerika'da mı?
<laughs> Abi Türkiye'den sonra Amerika'ya gidiyor.
gitmiştir herhalde diye.
Allah'ım ya.
<clears throat> Futbola başladıktan kısa bir süre sonra Barcelona altyapısına katıldım ama daha sonra İtalya'ya kiralandım.
Peki bir sorum var. Yine ilk formatta gibi sadece Türk oyunculardan bahsediyoruz değil mi?
Türkiye Süper Ligi'nde oynamış oyuncular.
Süper Ligi'nde. Tamam. Tamam.
Yani yerli yabancı olabilir.
Teşekkür ederim.
Devam ediyorum.
Yabancı değil.
Tabii yabancı
Hı hı.
Ben bastım.
geçen programda da vardı. Umur bastı. Evet Umur.
Ee, Yusuf Demir.
Yanlış cevap.
Teşekkürler.
<laughs> Teşekkür. İkinci tüyoyla devam ediyorum. Başka cevap veren yoksa.
Yok.
Ee, İtalya'da üstün bir performans gösterdim. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonda Serie A yılın takımına seçildim.
Hmm.
Barcelona, İtalya, İtalya.
İtalya'da kiralık ama.
Kiralık.
Hmm.
O sene kiralık olmayabilir yani.
Bu, bu kolay soru mu?
Evet, bu en kolay. Bu en kolay sorumuz abi.
Hangi sezondu?
Teşekkürler.
on yedi on sekiz mi dediniz?
Evet. Google'a <laughs> bakıyor galiba.
<laughs> Galiba yeni yaptı çünkü.
on yedi on sekiz.
Üçüncü, <laughs> üçüncü tüyoyla devam ediyorum.
Allah Allah.
Evet.
Aynı sene yani on yedi on sekiz sezonunda gol krallığını bir başka futbolcuyla paylaştım.
İtalya'da.
İtalya'da. Demek ki golcü bir arkadaşımız.
Evet.
Türkiye golcü Barcelona. Kim abi bu? Ulan arkadan klavye sesi falan geliyor.
Devam edeyim isterseniz. <laughs> Gerçekten. Arma, inşallah Arman Warzone oynadığı için geliyordur o klavye sesi. Ee, çok aktif bir golcü olduğum söylenebilir.
Bas Mario Icardi.
Umur'dan geldi. Mario değildir o ama doğru cevap.
Neyse.
Abi bir dakika.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika.
Barcelona'yı bu arada hiç bilmiyorum Icardi'nin. Yani sıfır.
Ben de yeni öğrenmiş oldum. <laughs> Ben kimimi hazırlarken. Kariyerim boyunca Fransa, İngiltere ve Türkiye'de forma giydim. Halihazırda Türkiye'de forma giymeye devam ediyorum.
Fransa'da doğdu.
Hali hazır.
İngiltere'de oynadı.
Türkiye'ye geldi.
Öyle oldu.
Helal olsun sana.
Evet, devam ediyorum. Kariyerimdeki ilk lig şampiyonluğumu Türkiye'de yaşadım.
Hayda. İlk lig şampiyonluğunu Türkiye'de yaşadın.
Tam adamların orası.
Biri var aklımda ama dur bakayım.
Bir tane daha vereyim mi?
Ver.
Fransa A milli takımında forma şansı bulamadığımdan asıl kökenim olan Kamerun milli takımını tercih ettim.
Ulan Cezayir deseydin başka bir şeye basacaktım. Oğuz bastı.
Abubakar.
Yanlış cevap.
Türkiye'de mi oynuyor Abubakar?
Oynayabilirdi isteseydi.
Hala
<laughs>
<laughs>
var mı başka cevap verecek olan?
Kamerun'da oynayan Türkiye'den kim var lan?
Umur, bu arada sen kullanmadın değil mi Joker'ini?
Yok.
Yok, daha henüz kullanmadım. Türkiye.
Fransa olmadığı için Kamerun'da oynuyor.
Evet. Yani Fransa'nın A milli takımında forma şansı bulamamış. Aslında tercih etmiş başlangıçta Fransa milli takımını.
Hmm.
Ha,
Ve şu an Türkiye Süper Ligi'nde oynuyor dedin değil mi?
evet.
Oynuyor aktif olarak.
Aktif olarak.
<laughs>
Bazıları
Aktifse Icardi.
Hayır dur. Icardi'yi geçtik.
Bakıyorum, bakıyorum.
Icardi'yi geçtik.
<laughs>
Devam ediyorum. iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz senelerinde Tottenham'ın oyuncusu olmama rağmen sadece bir maça çıktım.
Ha.
Umur'dan geldi.
parmak kaldırıyor abi Umur.
<laughs>
<laughs> Evet Umur.
Evet.
Dele Alli mi?
Yanlış cevap.
Bir, bir maça çıktım diyor oğlum. Tottenham'ın oyuncusu olmama rağmen diyor.
Belki ne bileyim o kadar
Paraları birleştirip şey, Abi ben bir daha Eboe demek istiyorum.
tot.
Abi şu an benim üzerime oynuyor. Bak en son diyecek ki çok taraflı bir sunuculuk. Bak ben eksi kaçtayım diyecek. Son tüyosunu vereyim o zaman arkadaşlar. kırk puana düşsün sorunun değeri.
Bir dakika, benim cevabım yanlış mıydı? Onun bilgisini alamadım.
Çok hızlı bir kanat oyuncusu olduğum için taraftarlar bana Rüzgar'ın oğlu der.
Cevap veriyorum Rüzgar'ın oğlu.
Doğru falan diyormuşum değil mi? <laughs> Teknik olarak haksız değil bu arada ya. Bir şey <laughs> diyemiyordum o yüzden yani.
Abi Rüzgar'ın oğlu
Hayır, şey diyesim geliyor.
Fransız, Kamerun asıllı, Fransız vatandaşı.
Samuel diyesim geliyor da Fenerbahçe şampiyonluk göremediği için orada yıkılıyorum.
Kamerun asıllı.
Türkiye'de oynuyor. Kanat oyuncusu. Çok hızlı.
Fenerbahçe'de oynamadığı kesin.
Kesin.
iki bin on yedi, iki bin on sekiz,
Abi Yattara ya. Yattara.
iki bin on sekiz, iki bin on dokuzda Tottenham'daysa iki bin yirmi yirmi bir.
Survivor'da.
Ya Beşiktaşlı bu.
<laughs>
Survivor'da şampiyon.
Survivor sayılmıyor mu abi aktif oyuncu olarak?
iki bin yirmi, iki bin yirmi bir.
Olmuyor abi. Uluç çok doğru bir yerden gidiyorsun. Devam et oradan.
Evet, ya Beşiktaşlı ya Trabzonlu.
Devam et oradan.
Ama Beşiktaş'ın o seneki kadrosunu hatırlamıyorum işte.
Devam et oradan.
Hala oynuyor. Demek bir yere gitti.
Hala aynı takımda o seneden beridir.
Nkoudou.
Doğru cevap.
Oh be.
Nkoudou olacaktı.
Almanya, İngiltere ve Türkiye'de forma giymiş yabancı futbolcuyum.
Almanya, İngiltere ve Türkiye'de.
Evet.
Sırasıyla mı bu?
Yo.
Oğuz bak nasıl ciddileşti.
Respectively mi yani?
Basıp yattı ara desene yine.
Dur, şu an şu an o şeyde değilim. <laughs> Birinci olunca bir gergin oluyormuş insan.
Türkiye'de kulübüme dört ay maaş alamayınca alacaklarıma karşılık dava açtım ve sözleşmemi tek taraflı feshettim.
Hayır ben ben hayır.
Önce ben bastım Frank Ribery.
Yanlış cevap.
Oh, tamam. Dur bunun için düşün.
Sen söyle Umur.
Düşünmem lazım ben.
<laughs> Ne oldu?
Ce- cevap cevap alalım.
Bir daha söyle. Son soruyu bir daha söyle.
Türkiye'de dört ay maaş alamayınca kulübüme alacaklarıma karşılık dava açtım ve sözleşmemi tek taraflı feshettim.
Eksi on.
Ben Saat.
Yapıştır. Yapıştır eksi on.
Şansına küs.
Böyle böyle şampiyonluğa gidiyorum. Hadi bak.
Kulübümle beraber Şampiyonlar Ligi'ne damga vurmuş kalecilerden bir tanesiyim.
Kulübüne beraber Şampiyonlar Ligi'ne damga vurmuş yabancı bir kalecisin.
Evet.
Nerede oynamıştı?
Nerede oynamıştı? İlk ilk tüyo neydi Atilla?
Almanya, İngiltere ve Türkiye'de forma giydim. Uluçan Tuğrul. Alalım.
Karius.
Doğru cevap.
Yes! Yes!
Abi ben ben aklımdan geçirdim, risk alamadım ya, lanet olsun.
Abi Ikarius. Nereden hatırlayalım? O oyun değil miydi ya?
Ikarius değil lan. Ikarius.
Emre'nin bize zorla aldırdığı.
Karius.
Ikarius.
Karius. İlecep. İlecep Ege'liymiş değil mi aslında köklü?
Ikarius.
Geliyor.
Hem Beşiktaş hem Galatasaray'da forma giyen Türk oyunculardan bir tanesiyim.
Ozan Kabak basmadım.
<laughs>
<laughs>
Hem Beşiktaş hem Galatasaray'da forma giyen
Respectively bu arada.
Türk Türk futbolcu mu?
Bir daha respectively alabilir miyim?
Evet.
Ney hangi sırada?
Beşiktaş, önce Beşiktaş'ta sonra Galatasaray'da işte yani.
お 前はもう死んでいる。
Abi bazladım Gökhan Zan.
何？
O siktir.
Ya abi! Abi! Abi!
Joker neydi?
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Aa!
Joker de Robin Hood da abi senden alacaktı, Oğuz'dan aldı şu an. Oğuz'a direkt artı altmış beş yazıyorum o yüzden. seksen puan <laughs> aldı yine çünkü. Umur'a da artı on beş yazıyorum abi.
Abi hadi tokat. Tokat hadi.
Çıktı mı üstüme Oğuz?
Abi Umur yirmi...
Şu an.
Bu arada videoyu beğendiyseniz ve Ben Kimim serisinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve Felina Futbol kanalına abone olmayı unutmayın.
Ben beğenmeyeceğim abi bu. <laughs> Ben beğenmeyeceğim abi. Devam etmesin bu içerik.
Ee, daha çok tek atmalarımı izlemek istiyorsanız bir sonraki videolarımızda.
Ben Kimim'in dördüncü bölümünde görüşmek üzere.
Eski videolarda şurada bir yerde. Buradan tıklayarak ulaşabilirsiniz.
Burada mı? Ş- şurada.
Orada aynen.
Şurada.
Biraz daha yukarıda.
Şur- şurada.
Burada mı olacak?
Şurada.
Burada.
Yok şurada.
Burada.
Şurada şurada.
Burada.
Aynen.